Sizlere ücretsiz bir şekilde nasıl Tinder Plus üyeliği satın alacağınızı göstereceğim. Bunun için Huawei'in app mağazası olan AppGallery'ye ihtiyacımız var. Eğer telefonunuz Huawei ise zaten telefonunuzda AppGallery olacaktır. Arama yerine AppGallery yazın ve telefonunuzda AppGallery'yi bulun. Ardından AppGallery'yi kendi içerisinden güncelleyin. Daha sonra telefonu Huawei olmayan ya da işte Xiaomi, işte L G, Samsung bu tür ya da iPhone'da oluyor mu bilmiyorum. Bu tür telefon olanlar ise iPhone'da olmaz muhtemelen. Ardından geliyorsunuz ve yapmanız gereken şey sadece şu. AppGallery'yi A P K olarak Google'dan indiriyorsunuz. İndirdikten sonra buraya geliyorsunuz. Şunu şöyle köşeye çekelim. Buraya geliyorsunuz ve Tinder yazıyorsunuz. Yazdı, yazdıktan sonra bakın aşağıda hediyeler kısmında burada sizde al olacak. altı aylık bir Tinder Plus veriyor. Tinder Plus Plus üyeliği. Ardından geliyorsunuz, kopyala diyorsunuz. Normalde hani sizi buraya attı. Normalde kopyaladım. Ardından yapmanız gereken tarayıcınıza girip tinder nokta com'a gitmek. Çünkü uygulama içerisinden bu özelliği açamıyorsunuz. E, ardından Tinder web sitesine gittiğinizde Tinder'ın kendi kişisel, yani kendi kişisel bilgilerinizi giriyorsunuz. Ardından yapmanız gereken ayarlar kısmına girmek. Hemen şöyle göstereyim. Buradan ayarlar kısmına giriyorsunuz. Aşağıda promosyon kodu var. Buraya bu promosyon kodunu yapıştırıyorsunuz. Gönder diyorsunuz. Ve görmüş olduğunuz gibi altı aylık Tinder Plus üyeliğimiz artık aktif. Eğer isterseniz bunun ticaretini gerçekleştirmek istiyorsanız şöyle yapabilirsiniz. Uygulamaya sıfırdan kayıt olursanız ve yaşınızı küçük tutarsanız, yani on dokuz yirmi bu civarda bir yaş aralığı girerseniz Tinder Plus üyelikleri için sizden daha düşük ücret talep ediyor. Bu, e, şeyi kullanıcılara, insanlara bir şekilde karlı şekilde satabilirsiniz. Bu konumuz değil. Şimdi gelelim. Şu anda Tinder Plus oldu. Ee, tekrar bir bakalım. Plus olmuş muyuz? Bunu bir görmemiz lazım. Muhtemelen uygulamayı açmamız lazım. Ee, Gold değildik biz, Plus'tık. Şöyle tekrar girdiğimizde görmüş olduğunuz gibi Tinder Plus üyeliğimiz artık aktif. Gold'a yükseltebilirsiniz isterseniz. Plus da sadece bize bir boost veriyor ve beş süper like veriyor görmüş olduğunuz gibi. İsterseniz Plus'a yükseltebilirsiniz. Bu videoluk bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.